Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPad'imden Roblox oynayacağız arkadaşlar. Bir dakika, şöyle yan çevirelim, tamam. Roblox'a girelim. Oynayalım. Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz dediğim gibi. Alalım, tamam. Aa, yok, almayacağım, bir dakika. İlk önce şu şeyi bir kapatalım. Kapat. Tamam arkadaşlar, karakterim bu bu arada. Bu böyle kalmış eski hesabında falan da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi oynayacağız bakalım. Bir sürü kişiler var böyle. Tuz. Bir sürü kişi geldi. Aa, burada obi varmış. Aa, gitti obiler. Söylediklerimi yemeye hazırlan.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Taco yedi.
It's raining tacos.
Tavuk, tavuk, tavuk.
Out in the street. Tacos.
Ay, pizza, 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 pizza.
All you can eat.
Tamam. Onlar kazanmış ya. Ben de alkışlıyorum, yapacak bir şey yok. Kartopu savaşı.
Start.
Başla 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 başla. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi hadi hadi. Göster gücünü Halimik. Göster gücünü Halimik. Arkadaşlar, burada Halimik kanalına abone olup like atmayı sakın unutmayın. Ben niye kıramıyorum? Pardon da. Aa, öldüm. Ben şu duvarları çarpmayacağız herhalde. Abi yine bunlar kazandı. Ben bu oyunda yani çok kötüyüm. Aha, niye kafa ay köpek oldu.
Start.
Tamam. Nasıl ben kazanmadım ya? Ay, neyse, ilk turdan böyle oynuyoruz ama olsun. Tamam arkadaşlar.
Start.
Şimdi gölgemden kaç. Gölgemden kaçacağım. Benim gölgem nerede? Ay gölgem. Gölgem koy. Ay hoş. Ya hiçbir... Aa, burada kod var da şimdi yazamam ama. Bakalım. Balonları patlat.
Sadece 5 çıkmış. Oo, ben bayağı iyi gidiyorum arkadaşlar. Ama bir şey oldu. Ne oldu? Vuramıyorum. Aa, ben kazandım. İki kişi kazandı. Oo, hemen şöyle havalara da girdik. Aa, ikinci olmuşum. Toplam bu adam oldu. Adam pro gibi zaten. Oo, 82, ben de 9'dayım ya. Şimdi aa, ben kod yazacaktım değil mi? Bakın. Şimdi kod nereden yazılıyor ona bir bakalım. Ha, kodlar. Dur bakayım. Ve hemen yazayım. Bir dakika, nerede ya? Ha, tamam. Simon. Kullan diyor. Oo. 5 jeton verdi, 5. Bu jetonlar ne yapılıyor onu da bir öğrenirsem iyi olur aslında da. Ha, bak şunu alabiliyorum. Alalım. Bakalım. Oo, emoji sıradan. Tamam. Tamam.
Start.
Aa, bir sonraki tura katılabiliyorum. Şu anda oynuyorlar. Gözüme bak diyor. Bir sonraki turun başlangıcına katılım. Evet arkadaşlar, şimdi katılacak. Katılmamız lazım. Çok kolay yapmış. Sen öyle en büyük sayıyı al. En büyük sayıyı al.
Start.
Şunu almam lazım arkadaşlar. Ya alamıyorum. Aha. İyice zorlaştı. Ya hayır ya, kaybettim. Memo 5 jeton okuyamadım. Evine git. Tamam.
Start.
Ben prenses oldum. Tamam.
Aa, bakın yeni emojisi var. Bayıldım. Alkışlıyorlar. Fayansları ele geçir. Oo tamam. Tam ben. Tam ben. İşte bu. İşte bu. Kazanamazsam bende bir şey var demek. Ya hiçbir şey kalmadı. Ay. Abi bir tane bak, bu adam bayağı bir oynamış yani, çok belli. Aha, ne yapacağız? Yüzle nişan alın sonra kase mi? Bayağı iyiymiş bu. Tamam. Hep kase diyorum şu anda. Oo. Birisi. Aha, ben de kazanmışım. Evet, Halimik iş başında. Ha, 20 soru Halimik iş başında. Ay, birinci oldum sandım ya. Mucizeler olur. Sigma yapmışlar. Mucizeler olur ha. Çıkamadım. Allah aşkına çekilin. Hadi. O biraz da bayağı iyi. Burada da şey yazıyor. Hemen bunu da girelim. Ay, göremedim. Bir dakika. Aman neyse, sonra yazarım. Bir dakika. Yazayım ya da. Aa. Lazerden kaçın. Lazer, lazer ateş etti. Simon, sen ne ara kötü bir insan oldun ya. Sen ne? Aa. Gerçekten de çok kötü olmuşsun Simon. Simon yapma ya. Bu insan yakışır mı ya? O birinci oldu. Bunu hiç oynamadım. Aa, bayılıyorum. Yardım. Aha Allah'dan karşıya geç. Oo, tam benlik diyecektim. Yok. Değil benlik. Benlik değil bu. Ay, nasıl oldu o ya? Hoppala, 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 hop, yazık ya. Neyse, şu adam kazandı. Bayılıyorum. Oldum, kazanamadım.
Yani ne diyeyim artık. Ay, yıldız koy. Aha Beranto. Bakalım bakalım, ilk defa oynayacağım. Hoppa. Aha, benim yıldızlarım. Hayır, koyamadım da koyamadım. Koyamadım da koyamadım. Piu. Bu da benim koymam lazım. Ha, ben koydum. Ben. Aa, kaybettim. Ya gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya? Vücut parçalarımı toplayacağım. Ne?
Start.
Ne? Tamam, hadi böyle devam et. Ay, bacağım nerede benim? Bacağım, ben bacağım. Arkadaşlar, şarkı bile söylüyorum ya. Bu kanala nasıl abone olmazsınız ya? Bacağım da bacağım. Aa. Bravo bravo bravo. Kaçıncı kazandı? Son tur. Doğru sona ulaş. Aha. Aa, ben roket olmuşum. Bu mu doğru? Bu değil herhalde. Tamam. Ayıcık. Ayıcıklar buraya. Bebekler, bebek, bebek. Ay, ben kazanmam lazımdı. Hile var. <laughs> Çok kolay diyor ya. Sen ne oluyorsun? Ne? Birinci mi? Birinci mi? Oh my god. İkimiz birinci olduk. İki kişi birinci oldu. Ben niye birinci oldum onu anlayamadım. Olsun. Geliyor. Taş basamaklar, kafa ezici atlama mı? Ağza gir, klonlarla birleş. Güzel şeyler var gibi. Seç diyor da bu Robux'u. Arkadaşlar. Ay, bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Ay, lobiye döndüm. Tamam. Şuradan hemen obicik yapalım. Obicik. Ay, yapamıyorum. Ay, düştüm ya. Aa, buradan da çıkılabiliyormuş ya. Ben niye buraya böyle? Doğru taşlara bas. Hadi bakalım. Squid Game gibi bir şey. Ay. Sazan gibi atladık. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Aman da Aa, Oo. Hemen. Hayır, hayır, hayır. Aa, ben kazanmışım. Dırım dırım. Ben kazanırım bu işler. Benim için işim. Üzgün yüzlerimi ez. Sen üzgün müsün? Ağlıyor musun sen? Ay, ağlama ama. Ağlama. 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 Ağlama, ağlama, ağlama. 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 Arkadaşlar, daldım şarkı söylemeye. İşte ben kazanırım ya. Prolaştım ben. Bu oyunları çok severim. Çok çok severim. Çok severim ben bu oyunları. Sadece senden istediğimde atla.
Start.
Hazır ol.
Start.
Zıplama yapma. Ha.
Start.
Şimdi atla. Hazır ol.
Start.
Yaşıyorsan atla. Oo. Hazır ol.
Start.
Zıplama. Adamı bir o kazananlar Halimik 260 işte. Hadi bakalım, ağzıma gir. Ağzına gireriz kardeş. Hiç düşünme onları. Kafaya tak. Oo. Hemen şuradan bakın şöyle kenara atlayayım. Oo. Ya kaybettim ya. Ay, her şey, hepimiz düştük. Aa, ekran böyle kilitleniyormuş da neyse. Klonlarımla birleşeceğim.
Start.
Hoppala. Hoppalacık. Kim benim klonumu ezer, ezebilir? Bunlar çok tatlı. Tatlı, tatlı, çok tatlı. Gelin gelin, ben sizin. Ay, sen niye üzgün duruyorsun? Bakın bakın, ben kazandım ben. Ben, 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 ben. Ve birinci oluyorum tabii ki de. Neredeyse nerede kaldım? Evet, son bir tur daha oynuyorum ve burada bitireceğim. Arkadaşlar, gerçekten şu anda itibaren Simon, ay aptal Simon diyor ki oyunu Kralıyım. Evet. İlk başlarda habire yenilen ben artık hep birinci oluyorum. Vay be, zaman ne kadar da hızlı geçiyor. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Bu sene ortaokula geçeceğim. Evet. Bekliyoruz seni Simon. Uyuma Simon, uyuma. Simon, Simon. Dandini dandini dastana. Evet. Bakalım da bakalım neler gelecek. Aa, şuradan baksaydım. Aa, bakamadım. Bu ne ya? Labirent geç.
Start.
Oo. Tamam, iyi. Harika. O zaman şöyle aha ama 5 puan olmaz ki Simon. Niye 5 puan veriyorsun ya? Bayılıyorum. Bayılıyorum. Aa, zıplayınca daha iyi oluyor. Peri 1402 kazandı. Sivilcelerin, ıy, sivilcelerin ne işimiz var bizim seninle ya? Sen kendini patlatamıyor musun Simon? Ayıptır söylemesi. Ay. Ay, bu ne ya? Kapat. Kazanan. Ben üçüncü nasıl olabilirim ya Allah aşkına? Evet, hadi bakalım. Sırada neler gelecek acaba? Kıyafetimin kopyalı. Aha da ranza. Tamam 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 tamam. Hallederiz hallederiz hallederiz. Yapacağız bunu, yapacağız. Yapacağız yapacağız. Sakin yapacağız. Halledeceğiz ya. Aha da ranza, ben kazandım işte. Oo, çok yakın. Eşyalarını yakalayın ve
Start.
Amerika, Amerika nereye? Amerika. Aha da ranza, bir tane buldum. Arjantina. Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Buralar olabilir mi acaba? Ya kardeş sen onu al. Aa, Türkiye'de Türkiye. Türkiye'de Türkiye. Aa, Türkiye koyamadım. Son tur. Mermilerden kaç. Leylek gibi uçuyoruz adeta.
Şey kazanıyor. Ama mermilerden diyor bak. Bakın muzlar domates. Artı kazanıyoruz. Yes. Ya nasıl ben kaybedebilirim ya? Ya ben nasıl kaybedebilirim? İzle ve öğren ha. Kim birinci oluyormuş şimdi gör bakalım. Ya birinci olamadın sen. Ben oldum. Aa, o birinci olmuş lan. Ama ben birinci oldum. O ikinci oldu. Halimik iş başında ve arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Eğer 10 bin veya yani 10 binden üstü yaparsak çok özel videolar gelecek arkadaşlar. Yeter ki siz abone olup like atın, büyük bir aile olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın arkadaşlar. Huzurlu kalın ve bay bay.